Grup sürüşlerinde herkes arkasındaki kişiden sorumludur. Önde çukur mu var? Yan tarafta tümsek mi var? Yol mu bozuk? Kanal mı var? İşaret de işaretçisi öndeki kişidir. Benim arkamda bisikletli varsa ben onun güvenliğinden sorumluyum. Onun arkasında varsa o da ondan sorumlu. Fakat bisiklet grup başkanları ve artçıları burayla buradaki kişilerin hepsinden sorumlu. Nasıl sorumlu olacak peki? Bu daha önce bir başkan yola gitmemiş olabilir. Fakat diyelim ki yolda bir çukur gördü. Telsizi varsa telsizde hemen artçıya söyleyecek. Artçı bu kadar gruba söyler. Başkan bu kadar gruba söyler. Grup güvenli bir şekilde ilerler. Peki grup sürüşünde başımıza gelen bir olayı söyleyeceğim size. Burada gidiyoruz. Bu bariyer. Bariyerin arasında uzun şöyle demir bir çubuk var. Denk geldi. Denk geldi bize bu demir çubuk. Şimdi biz buradan ilerliyoruz. Buradan ilerlerken buradan nasıl doğru geçeriz? Biri geçti. Refleksi kuvvetliydi. Geçti gitti, tamam. İkinci ben gelirim, ne oldu? Göremedim, tak girdik. Olmaz. Peki burayı geçti. İkinci seçenek. Bak A seçeneği ne yaptı? A seçeneği buradan geçti. Refleksi kuvvetliydi, kurtardı ama arkayı düşünmedi. Ne oldu? İyi bisikletçiyim ben. Arkadakini düşünmedi. Hani arkadaki kişiden sen sorumluydun. Ne oldu? İkinci kişi B seçeneği ne yaptı? Geldi. Dikkat dedi, geçti. Ya dikkat de ne oldu? Bu adam frene bastı, durdu. Frene basan arkada kaç tane bisiklette varsa kurtardı. Onun için grup başkanı ne yapacak? Böyle tur yapmak peşine 10 tane adam takıp bir yere götürmeye benzemez. Burada gidiyorsun. Burada demir bir çubuk var, bir sopa var, bir şey var. Bunu gördün. Yavaşlıyorsun, dikkat diyorsun, geçiyorsun. Duramadın diyelim. Kendi güvenliğini sağladın. Yavaşlıyorsun, dikkat diyorsun, duruyorsun. Burada yavaşladı, yavaşladı, durdu. Kimse düştü mü? Kimseye bir şey oldu mu? Yok. Bu şekilde yollarda dikkatli bir şekilde sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Yani demem o ki grup sürüşlerinde birçok şey katabilirsiniz kendinize. Fakat gittiğiniz grup kendi güvenliğine dikkat ediyor mu? Arkadaşlarının güvenliğine dikkat ediyor mu? Bu önemli bir husus. Peki siz gittiğiniz gruplarda kendinize bir şey katabiliyor musunuz? Güvenli sürüş adına bir şeyleri öğrenebiliyor musunuz?